Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in yeğeni Aylin Mavi'den yepyeni görüntüler getirdim. İşte at biniciliği yapan Aylin Mavi birbirinden güzel pozlar verdi ve bu videoları hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Hande Erçel ve ailesiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler edinmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.